1, 2, 3. HTS selam arkadaşlar, ben Berat. HTS selam arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlere seyir tatil hikayesini oynuyoruz arkadaşlar. 684 aboneye düşmüşüm arkadaşlar. Her gün video atıyorum artık. Lütfen kanala abone olun. Tekrar 700 abone olalım. 1000 abonede size eğittikli bisiklet dağıtacağım. Haydi videoya geçelim. Sot sot sot. A Haber'den herkese iyi akşamlar. Berat Projesinde seyir tatil hapisten kaçmıştı. Lütfen dışarıya çıkmayın. Evde durunuz. Yoksa seyir tatil hepinizi öldürür. İyi akşamlar. Oğlum, oğlum duydun mu? Şehirde seyir tatil varmış. Yani o bana bir şey yapamaz ya, ben dışarıya çıkacağım. Hayır oğlum, dışarıya çıkmıyorsun. Çık odana sana dedim, çık. Ya of anne, of of. Ya of ya, çok çok merak ettim ya. Şehirde seyir tatil varmış. Arkadaşlar ben şimdi evden kaçacağım. Bu bir uyarı. Sakın siz gerçek hayatta böyle bir şey yapmayınız. Hemen şöyle camı kırayım. Ve arkadaşlar gerçek hayatta seyir tatilin yanına gitmeyin. Ben oyunda gidiyorum. Tamam. Olamaz. Buradan nasıl atlayacağım ben? Nasıl nasıl? Bir yastıkla korkuyorum ama atladım. Aa, aradım. Annem beni dövmeden kaçmam değil hemen. Bisikletim nerede benim burada? Hemen bisiklet. Şehirde sadece birkaç insan dışarıda. Baksanıza bomboş bomboş. Acaba şehir tatil nasıl birisi? Ha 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 ha. Ha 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 ha. Acaba şehir tatil nerede? Olamaz. Şehir tatil burada bir yerini öldürmüş. Sanırım buralarda bir yerde.
Tamam. Şimdi bisikletimi buraya park edeceğim. Ve yukarıdan bakacağım. Tüm şeyi takip eti oradan duyabilirim. Hapisten kaçmış. Onu polise şikayet edeceğim bulduğumda. Şöyle. Biraz küçük olduğum için merdivenlerden çıkamıyorum arkadaşlar. O yüzden hemen bunu alıp çıkmam değil. Tamam, merdivenlerden çıkabildim arkadaşlar. Şimdi inşallah düşmem, inşallah inşallah. Şöyle şu yanın üstüne çıksam. Şimdi acaba şeyi tatil neydi? Telefonumun kamerasını da açayım şöyle. Neydi acaba bu şeyi tatil? Bu arada abone olmadıysanız hemen oyun. Evet, biliyorum seni abone olmamışsın. Abone ol hemen. Dın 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 dın. Aa, Biyat beni. İmdat. Şeyi tatil burada. Biyat beni. Aa. Aa, Biyat beni neye götürüyorsun? Ho ho ho. Seni çatıyorum. Biyat beni imdat. Neye götürüyorsun beni? Burası neresi? Sus lan. Aa. Aa. Biyatın beni. Burası neresi? Kimse yok mu imdat? Neye getirdiniz lan beni? Başım dönüyor sanırım, bayılacağım. Aa, başım dönüyor. Başım çok dönüyor. Çıkmam da hep buradan. Tırlıyor, ne yapacağım? Yumruk atayım şöyle. Tırın lan tırış. Hayır. Şimdi bir bakayım çantamda bir şey var mı? Hayır, çantamda bir şey yok. Nasıl çıkacağım buradan? Kimse yok mu yardım etsin?
Oh. Evim şu tersi hemen evime dedim ya. Yağmur çok hızlı yağıyor, çok soğuk. Şuraya hemen arabamı ev buraya park edeyim. İmdat, yardım edin. Kimse yok mu? He? O ses nereden değdi? Sudan mı değdi? İmdat, yardım edin. Evet evet, burada bir işi var. Buradan geliyor ses. Oo, burada bir şey adam var, dur. Hey, orada bir işi var mı? Evet abi, bana yardım et. Tamam, bekle. Evet arkadaşlar. Az önce abinin sesini duydunuz. Benim sesimi duymuş. Bana yardım etmeye değdi. Şu an duvarı taşmaya çalışıyor. İnşallah tazabilir. Şu yanda da sanırım adamlar var, adamlar var diyordu. İnşallah beni buradan kurtarabilir. Of of. Hey hey çocuk. Ha? Efendim abi. Delebilirsin, delebilirsin, açtım. Teşekkürler abi, oyamaz oyamaz. Adamlar orada, olamaz. Olamaz. Hadi işte bu, işte bu. Taçtım. Teşekkürler abi. Evet, çıktım evden, çıktım. Çat taç taç taç. Hemen hıp hızlı olmam diye tıp hızlı. Şu bahçeden atlayıp benim şehre dönmem de yet. Burası neyesi? Hemen taçmam da yet. Olamaz. Peşimde. <laughs> Ne yapacağım ben? Aa. Herkese selam. Arkadaşlar, video bu kadardı. Herkese selam. İyi akşamlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Video bitti. Hepinizi çok seviyorum. Ama öncelikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Herkese düye düye. Bay bay.